Zamanlı. Yüzde yetmiş dördü master dereceli, yüzde on üçü de doktora dereceli. Yani öğretim kadrosunun şeyi, özellikleri bunlar. Hep birlikte izliyoruz.
Burası New York kentinin iki saat doğusunda meşe ormanı içinde bir okul. Burada sanatla, sporla, bilimle ve eğlenceyle iç içe öğrenim görmek mümkün. Türk öğrencilere de eğitim veren Ross School, Türkiye'den gelecek yeni öğrencilere de yeni fırsatlar sunmaya hazır.
Burada üç yüz altmış öğrencimiz var. Bunlardan yüz yirmi tanesi yirmi yedi farklı ülkeden gelen yatılı öğrenciler. Avrupa, Asya, Güney Amerika, Orta Doğu'dan öğrencilerimiz var. Hem uluslararası hem de yerel öğrenciler için çok avantaj var. Ana ders programımız çok ilgi çekici olduğu için öğrencileri çok çalışmaya yönlendiriyor. Bunun yanı sıra bağımsız çalışmalar yapabiliyorlar. Tez gibi projeler yapıyorlar.
Bu okulda okuyan gençlerin ruh, zihin ve beden bütünlüğüne büyük önem veriliyor. Sanat eserlerinin reprodüksiyonları, bilim insanlarının yetişmesi için özel dizayn edilmiş salonlar, kortlar, yeşil sahalar. Bu okulda hangi yaşta olurlarsa olsunlar, öğrencilerin sınırsız olduğuna inanılıyor. Hepsinin farklı zekaları, yetenekleri olduğu düşünülüyor ve ona göre davranılıyor.
Gana'ya Afrika davullarını çalmayı öğrenmeye giden, Brezilya'da fotoğraf çekimi yapan, Virgin Adaları'nda deniz biyolojisi deneyleri yapan öğrencilerimiz var.
Manhattan'a iki saat mesafede bulunan bu okulun temel taşlarından biri sanat. Öğrenciler eğitimlerini tanınmış oyunculardan, müzisyenlerden ve bestecilerden alabiliyor. Çoğu zaman bilim derslerini doğanın içinde yapıyorlar. Taze ve organik besinlerden hazırlanmış yemekler tüketiyorlar. Derslerde tam anlamıyla teknolojinin her olanağından yararlanıyorlar. Ve başta tenis ve futbol olmak üzere sporun her dalıyla iç içe yaşıyorlar.
Evet, tekrar birlikteyiz. Peki e, bu okula gitmek için, şimdi benim bildiğim kadarıyla üç tane aşama var. Birincisi, hani kendi başımıza da gideriz de gidebilir miyiz? O ayrı bir olay. Çünkü o prosedürü çok iyi e, şey yapmak gerekiyor, e, işletmek gerekiyor. Önce I S E World'e size geldik.
Doğru.
Sonra siz bir takım mülakatları yaptıktan sonra e, Global I S E devrediyorsunuz herhalde.
Doğru.
Global I S de bir takım e, şeylerden sonra, prosedürden sonra al diyor okula. Hani bu öğrenci senin istediğin öğrenci. Ya da öğrenciye uygun olan okul bu okul dediği zaman iş tamam mıdır? Yoksa okul da ayrıca bir görüşme yapıyor mu?
Okulda ayrıca bir görüşme yapmak istiyor öğrenciyle. Ee, bir Skype üzerinden bir mülakat yapmak istiyor İngilizce. Burada Globales'in en ön güçlü taraflarından bir tanesi şu. Globalese Amerika'da, Washington D C merkezli bir kurum.
Okulun kabul müdürlerini çok yakından tanıyor. Eğer bir okula bir öğrenciyi Global Ease öneriyorsa o öğrenci çok iyidir.
O çok büyük bir referanstır.
Kesinlikle çok büyük bir.
Globalize de öneren sizsiniz.
Kesinlikle. Biz burada Global Ease'in bize tarif ettiği sistem çerçevesinde öğrencinin mülakatlarını, sınavlarını, veli görüşmelerini yapıyoruz. Bu bilgileri onlara aktarıyoruz. Amerika bundan sonra öğrenci ve veliyle birebir görüşüyor ve bu süreci tamamlıyor. Ama burada en önemli şey şu. Global Ease'in okullar üzerinde çok büyük bir etkisi var. Çünkü bu okullar aynı zamanda Global Ease'in bir üyesi. Ve Global Ease'in verdiği referansla siz bu okullara çok rahat girebilirsiniz. Ama Global Ease herkese referans vermiyor. Öğrenciyi tanımak istiyor. Öğrencinin belli bir aşamada olmasını istiyor.
Özelliklerini öğrenmek istiyor.
Kesinlikle. O hazırlık aşamasını biz burada Türkiye'de yapıyoruz. Eğer öğrencinin İngilizcesi iyi değilse sen iyi değilsin, gidemezsin demiyoruz. Oturup beraber çalışıyoruz, hazırlıyoruz. Öğrenci mülakatlarda başarılı değilse mülakatlarına yardım ediyoruz. Öğrencinin yazımı iyi değilse yazımına yardım ediyoruz. Hangi özellikleri iyiyse onları ortaya çıkarıyoruz.
Ya da o özelliklere uygun okullara yönlendirme de söz konusu olabilir.
Kesinlikle veliyle bir araya geldiğimiz zaman bu okullardan Amerika'da çok yok. üç yüz tane var. Ve bu üç yüz okuldan en iyilerini, öğrenciye uygun en uygunlarını seçmeye çalışıyoruz.
Peki Gökyar Bey, şimdi e, bu okullar e, yedinci ve on ikinci sınıf, değil mi?
Evet.
Şimdi yedinci sınıftayken çocuğum burada okuyor. Fakat hani ben bu Ross School'dur, e, The Stony Brook'tur, bunları Taft'tır bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Aa dedim, yani bunlar çok iyiymiş, göndermem lazım.
Evet.
sekizinci sınıfta gönderebilir miyim? Bu bir. İkincisi, diyelim ki hani e, kışın değil de yaz okuluna gönderebilir miyim? Yaz okulu derken sadece yabancı dil mi girer bunun içine? Ya da sportif faaliyetler mi girer? Yoksa yaz okulunda başka müfredat da var mıdır? Orada alınan dersler kış okuluna buraya nakledilir mi? Evet.
Ee, Sadık Bey, ben velilere şunu öneriyorum. Birçok velimiz çocuklarının kendi kanatlarının altında olmasını istiyorlar ve hiçbir yere göndermiyorlar. Eğer Amerika'da onları bu tür köklü okullara göndermekten çekiniyorlarsa bence ilk önce bir yaz okuluyla başlayabilirler. Bu okulların yaz okulları var.
Hmm, güzel.
Bu okulların yaz okulları bizim bildiğimiz İngiltere'ye gideyim, üç hafta gezeyim, geleyim diye şeklinde değil. Bunlar beş haftalar ve adı yaz okulu olarak da geçmiyor zaten. Hı hı. Akademik enrichment diye geçiyor. Akademik hazırlanma diye geçiyor. Hı hı. Burada öğrenci lise dersleri alabiliyor ya da üniversiteye hazırlıkla ilgili dersler alabiliyor. Hı hı. Veya İngilizcesini çeşitli yönlerden geliştirecek dersler alabiliyor.
Onları buraya da e, nakledebiliyor mu? Buradaki derslere de saydırabiliyor mu?
Onları eğer Amerika'da devam ederse bütün okullarda saydırabiliyor.
Hepsini saydırabiliyor.
Amerika'nın hepsinde saydırabiliyor.
Güzel.
Hatta bazı aldıklarını üniversitede saydırabiliyor. Burada önemli olan bir şey var. Öğrenci eğer Amerika'da, Kanada'da üniversiteye gitmek istiyorsa bu tür yaz okullarından aldığı belgeleri ve referansları ne şekilde alması gerektiğini de biz söylüyoruz. Öğrencinin dosyasını hazırlıyoruz. Öğrenci üniversiteye gideceği zaman da bu dosyayla bu okullara, üniversitelere başvuruyor. Bu okullara giderken de mesela bir yaz okulu deneyimi çok önemli.
Aslında veli için de önemli çünkü veli de çocuğunun ne yapabileceğini görmek istiyor. Öğrenci sekizinci sınıfta da gidebilir, dokuzda da gidebilir. Ama burada önemli olan bir şey var. Biz ne yapmak istiyoruz? Eğer tıp okumak istiyorsak daha erken gitmeliyiz.
Peki hani üniversiteye giderken yabancı dil şart istiyorlar ama olmadığı zaman da bir hazırlık veriyorlar. Mesela bu okullara ben çocuğumu göndermek istediğimde İngilizcesi diyelim ki çok yeterli değil.
Evet. Olabilir.
Ee, bir hazırlık senesi bunlarda da söz konusu mu, var mı?
Ee, şimdi bakın e, yani bu deneyimlerden hepimiz geçtik. Ben diyelim ki İngilizcem biraz var ve ben bir yıl herkesde bir yıl okuyorum. Bir yılından önce bitmiyor. E belki ben altıncı ayda çok iyi bir hale geldim. Buna kimse dikkat etmiyor. Burada ise şöyle çalışıyor. Size önce İngilizce ile ilgili birkaç ders veriyorlar. İngilizce gerektirmeyen dersler var mesela matematik. Hı hı. Sadece belli terimleri bilseniz çalışabiliyorsunuz. Onları yanında veriyorlar. Hı hı. Bu İngilizceden aldığınız dersleri de ders olarak sayıyorlar. Dolayısıyla siz bunu hazırlık yılı olarak okumuyorsunuz. Hazırlık yılı diye bir şey yok. Hı hı. Çünkü siz aslında bir ders görüyorsunuz.
Güzel.
Onları daha ileride İngilizce derslerini düşürüyorlar. Diğer dersleri arttırıyorlar. Ve böylece siz arkadaşlarınızla birlikte kaynaşarak apayrı bir sınıf olarak değil ama onlarla aynı ortamda bulunarak o geçişi sağlıyorsunuz. Ve onlarla aynı ortamda bulunmanız da sizin İngilizcenizi çok iyi bir hale getiriyor.
Peki bu okulların başka bir özelliği daha var mesela. Ross School hangi alanda, ne, ne bileyim dil alanında mı öne çıkar? Sosyal alanda mı öne çıkar? Fen e, veya matematik alanında mı iyidir? Bunların da kendi aralarında öyle bir e, şeyleri var değil mi? Özellikleri var.
Kesinlikle var. Aslında e, bu dediğim gibi öğrenci ve velisiyle oturduğumuz zaman veli ve öğrencinin burada e, internete bakarak yani veya okula arayarak ve okulla konuşarak bulamayacağı bir şey. Burada e, biz şöyle düşünüyoruz. Bazı okullar sanatta çok iyi. Bazıları sporda çok iyi. Bazıları ise bu fen veya matematikte çok iyi. Bunların ayrıştırmak gerekiyor. Mesela Ross sanatta çok çok iyi bir okul. Amerika'nın en iyi sanatçılarını toplayıp okula getirebiliyorlar. Biraz önce siz de söylediniz, en iyi öğretmenleri getirmişler. Ross şunu söylemişti. En iyi öğretmen neredeyse onu getireceğiz.
Evet, ayrıntılı bilgiyi almak için, daha fazla soru sorabilmek için üç w nokta iseworld nokta org adresini ziyaret edebilirsiniz. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.